Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Uşak Seramik hisse analizi yapacağız. Uşak Seramik'i konuşacağız. Aşağı yönlü Uşak Seramik'te de günlük grafikte baktığımızda hareketlilik çok sert bir şekilde devam ediyor. <clears throat> Son sinyal satış teyittir ki 3.34 altında kalmaya devam ederse Uşak Seramik günlük grafikte aşağı yönlü daha da sert hareketliliğini devam ettirebilir ve aşağı doğru da ciddi anlamda hareketlilik sürecini devam ettirebilir arkadaşlar. 3.76, 4.23, 4.74, 5.35 önünde sağlam dirençler var. Daha önce bu dirençleri hacimli bir şekilde kırmıştı ama şu an için uzun bir süre 3.34'e takıldık. Bugün altında işlem görmeye devam ediyoruz. Uzun vade bakalım. <clears throat> Uzun vadeciler için haftalık grafikte 5 bölgelerinde borsa yazılımında satış teyit geldi ve düşmeye başladı. 2.78 destek, 4.24 direnç, 2.78'e doğru da düşmeye devam ediyor diyebiliriz. Sert bir şekilde Uşak Seramik'te de ciddi anlamda geri çekilmeler hala devam ediyor arkadaşlar. Düşüş ivmelenmesiyle beraber. 2.78 altı gelirse problem çok daha ciddi anlamda görülebilecek diyebiliriz. Hemen daha kısa vade 4 saatlik zaman dilimi satış teyitten sonra 3.47 3.37 altına düştü. Aşağı doğru ciddi bir gerileme var. Daha önce iğne attı 3.22'ler var. Buradan bir tepki almıştı yukarı yönlü. 3.80'lere kadar da iğne atmıştık. Şu anda düşüş ivmelenmesi devam ediyor ve iğne atmış olduğu bu fiyatlanmaların altına düşerse 3.10'ları konuşabiliriz. Uşak Seramik'te de ciddi problem hala devam ediyor diyebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını alıp kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz. Ve profilimdeki internet sitemizden çok daha detaylı inceleyerek sitemiz üzerinden de sistemi alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar.